Sıcak Haber'de biz de Niğde'den İzmir'e uzanacağız. Canlı yayında geçmeyen yaz gribini konuşacağız sevgili seyirciler. Kış mevsiminden daha etkili olabiliyor zira. Yaz aylarında artan klima kullanımı, kış aylarında sıklıkla karşılaşılan, karşılaşılan gribal enfeksiyonları da e, gündeme getirebiliyor. Yaz mevsiminde de görülmesine sebep oluyor. Peki nasıl korunabiliriz bu enfeksiyonlardan? T R T Haber muhabiri Semra Kırışman uzman konuğuyla bizi bekliyor. Biz de şimdi sözü kendilerine bırakıyoruz. Semra.
Evet, bugün konuyla ilgili İzmir'de çokça sokak röportajı yaptık ve konuştuğumuz dört beş kişiden biri grip hastı, gripti ve belirtilerde yaklaşık hepsinin şikayetleri aynıydı ama en büyük şikayet yaz gribinin kış gribinden çok daha ağır bir tablo çizdiği yönündeydi. Konuğumuzdan işin detaylarını öğreneceğiz elbette. Necdet Yetim, dahiliye uzmanı. Efendim, bir salgın var diyebilir miyiz? Sizin de karşılaştığınız nasıl bir tablo var yaz gribiyle ilgili?
Yaz gribi son yıllarda giderek artıyor gerçekten. Bu yıl da çok sık karşılaşıyoruz. Ama bir salgın hani boyutunda var diyemeyeceğim.
Nedir boyutları? Sıklaştı mı? Daha sayı arttı mı?
Şimdi salgın, salgın demek için hani yüzde on en azından kişinin e, hastalığa yakalanmış olması lazım. O derece değil. Ama herhalde sizin de dediğiniz gibi yüzde belki üç, iki üç civarında var tahmin ediyoruz. Şimdi e, yaz yani gribi dediğiniz doğru. Yani yaz gribi de denebilir. Grip hastalığını özellikle soğuk havalarda, yani kışın, sonbahar, kış aylarında rastlardık. Geçmiş yıllarda yazın çok ender rastlardık. Ama son yıllarda işte belki on on beş yıldır giderek artan sıklıkta yaz, yazında bu tip böyle grip hastalığını e, görüyoruz.
Peki neden, ne neden oluyor? Yani soğukta olmadığına göre neden hasta oluyor?
Evet.
Şimdi burada üç kişiye soracağım. Kendi aramızda da bir istatistik vereyim. Kameraman arkadaşım Altan hasta. Ben yavaş yavaş atlatmak üzereyim.
Evet.
Kendi içimizde de bunu görüyoruz. Ne neden oluyor? Bu kadar hızlı da yayılıyor.
Şimdi e, çok nedenleri belki var ama en önemli neden herhalde yazın sıcak havadan birdenbire soğuk ortama geçiş. Yani şimdi klima olayları her yerde çoğaldı. Evlerde klima, iş yerlerinde, işte alışveriş merkezlerinde hemen hemen tüm arabalar klimalı. Dolayısıyla şimdi düşünün, dışarıda otuz derecenin üstünde bir sıcaklık var, vücut terliyor, buharlaşıyor. Birdenbire yirmi derecelik, on sekiz derecelik bir ortama giriyorsunuz. Vücut sıcaklığı birdenbire düşüyor.
Bunun dışında yediğimiz içtiklerimiz.
Şimdi tabii ki soğuk, çok soğuk yeme içmeler de bu mevsimde çok büyük rol oynuyor. Belki ikinci sırada onu sayabiliriz. E, yorgunluk, uykusuzluk, hani vücudun genel direncini düşüren e, haller de rol oynuyordur tahmin ediyorum. Bir de tabii virüslerin Yapı değişiklikleri, yani daha çok soğukta gördüğümüz virüsler artık e, bir takım yapı değişiklikleriyle daha sıcak mevsimlerde de ortamda bulunabiliyorlar. Öyle tahmin ediyoruz.
Şimdi o zaman klimalı ortamlardan birazcık sakınacağız. Ee, soğuk yiyip içmeyeceğiz. Bunun dışında nelere dikkat edebiliriz ve başımıza geldikten sonra ne yapacağız?
Evet. Tabii genel e, enfeksiyondan korunma yöntemleri sizin de dediğiniz gibi ona göre giyineceğiz. Çok sıcak ortamdan soğuk ortama giderken mutlaka öz, yani önlem alacağız. Belki işte üstümüze bir şey ya da e, soğuk ortama birdenbire girmemek. İşte arabanın klimasını çok soğukta ve üzerimize direkt yönelmiş olarak kullanmamak. İşte e, soğuk bir sıvı alacağımız zaman bir yiyecek içecek çok aşırı soğuk olmamasına dikkat etmek en önemli korunma faktörleri. Ama bunun dışında yeteri kadar uyku, yeteri kadar beslenme, e, özellikle vitaminli hani beslenme ki biliyorsunuz başta C vitamini, E vitamini, A vitamini ve B vitaminleri enfeksiyonlarda korunmada önemli rol oynuyor. Dolayısıyla bunlardan da hani e, dikkat etmek lazım ve ona göre beslenmek lazım.
Şimdi kısaca yaz gribinin e, tablosu kış gribinden daha e, etkili görünüyor.
Evet.
E, ben de yaşadığım için iki haftada zor atlattım. E, sizin de gözleminiz öyle midir?
Doğru. Genellikle öyle. Bazen
Ve doktora gitmek gerekir mi? Gribi çok da önemsemiyoruz çünkü.
tabii. Şimdi şöyle, yani grip hastalığı e, derece derece hafif seyredenler var, orta ve ağır seyreden gripler var. Bu yazın içinde geçerli, kış gripleri içinde geçerli. Ama yazın biraz havanın da etkisiyle <clears throat> yani belki kişilerin e, zaten sıcak bir ortamda, üstelik bir de içinden de bir sıcaklık, ateş olmaları tabii ki belki biraz daha ağır seyretmesine ve biraz daha uzun sürmesine sebep olabiliyor. Ee, onun için eğer hafif bir gribal durumsa, yani kişinin şikayetleri işte bildiğimiz işte burun akmaları, geniz ağrıları, boğaz ağrıları, baş ağrıları, kırıklık, halsizlik, hafif ateş, bunlar gribin genel belirtileri. Bunlar hafifse gitmesine, doktora gitmesine gerek yok. İstirahat etmeli, ağrı kesici, vitamin falan almalı. Ama orta ve ağır, yani şiddetliyse ve üç günü geçtiği halde hala devam ediyorsa bir doktora görünmek lazım.
Çok teşekkürler. Evet, yaz gribi kendini boğaz ağrısı geçmeyen öksürükle gösteriyor. Hafif ateşle gösteriyor. E, tedavi süreci de oldukça uzun sürüyor. Aman dikkat diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.
Sevgili